Modem arayüzü. Kullandığım modemse Türk Telekom'un modemi. Kablosu yalın olarak direkt modeme bağlı. Herhangi bir arada port falan yok. Kablomuzu da göstereyim. Kablo burada. Bir saniye, kamerayı da düzgün tutayım. Dışarıdan direkt hatta bağlı. CNR margin değeri, alım gücü herhalde sanırsam 9.6, normal bir değer. Köy bölgesinde olduğumuz için şekilde internet var. Hız testine bakalım. Birkaç tane hız testi yapacağız. Öncelikle Türk Telekom'un hattından hız testi yapalım. Herhangi bir indirme falan yok. 32 megabit internetimiz olması gerekiyor. Paketimiz o şekilde çünkü. Pardon, 35 megabit. 32-33 gelmesi normal. Burada 33 çıktı. Upload'ımızı da bakalım. Evet, upload bir tık, yani 3.5 normal değerlerde ki 5 olması gerekiyor ama bu da kabul edilebilir bir değer. Fast'ten bakalım. Burada sadece hıza bakacağız. Burada da 33 normal değer. Bir de Turkcell'in speed testine bakalım TürkNet olarak. 32 megabit hız. Upload'ımız 5'ten başladı. 3.7'ye 3.6'ya kadar düşecek. Yine aynı standart. Evet, şimdi Asus AC51 modemini deniyoruz. Modemi yeni taktım. Işıkları da bağlandı. Evet, DSL günlüğünde 1 dakika 21 saniye oldu. Daha yeni bağlandı. Herhangi bir CRC hatası yok. Hız testine bir geçelim. Arkada herhangi bir işlem yok. Sistemi de kapatalım. Bazen kasıyor.
Normalde 32-33 çıkması gereken hızımız. Bak, diğer modemde 32-33 görüyoruz. Bu modemde 31'i görmüyor. Arada bir 3 megabit hız kaybolmuş gitmiş durumda. MS 24'ten 26'ya, upload'da 3.4'ten 3.3'e. Yani modemde mi bir sıkıntı var yoksa neyden bir sıkıntı var daha bulabilmiş değiliz. Fast'ten de tekrardan bir hız testi yapalım. Bu da 33'te sabitlenmişti. Burada 29'dan sabitleniyor. 4 megabit hızımız eksik. Ve Türk Telekom'un kıçı kırık vermiş olduğu modemden daha kötü, kötü bir performans veriyor Asus'un pahalı modemi. Şimdi diğer hız testlerine de bakalım. Burada da 30.2 çıktı. Upload'ımız da rezil bir şekilde karşımızda. Bulunduğum bölge köy bölgesi. Türk Telekom ekiplerine söyledik ve geldiler, burada bir kutuları temizlediler. Yeni hat çektiler. Sıfırdan kablo döşediler. Yani bir sıkıntı olmaması gerekiyor hat açısından. Buradan da bir hız testimizi yapalım. Ping direkt 26'dan başlıyor. Arada bir 2 ping, 2 ms eksik. Bu da 30'larda muhtemelen kalacak. 31'i zorladı mı? Yok. 30'dan da aşağı düşecek neredeyse. Tamam, upload o kadar önemli değil. Gene 3.5'ta kalacak. Şimdi arkadaşlar modem takılı. Yine aynı şekilde kablo sistemini de tekrar göstereyim. Herhangi bir ek falan yapmadık. Yine aynı modem takılı. Evet dostlar. Aktif olarak interneti pek kullanmadım. Aktif olarak kullanmadığım halde 3 saat 56 dakikada, yani toplamda 4 saat diyebiliriz, 7902, 8000 tane CRC hatası oluşmuş. Ve hattımız gittikçe zayıflamaya devam ediyor. Yani anlamadığım bu modemde ne var, neden böyle oluyor? Hani şimdi oynadığım oyunlarda da MS problemleri yapmaya başladı. Takılmalar olmaya başladı. Ve internet şu anda çok kararsız bir durumda.
Muhtemelen bunu YouTube'da yayınlayacağım. Yani bu sorunun hakkında bilgisi olan varsa lütfen yazsın. Yani ya modemi değiştireceğim. Yani internet altyapısında bir sıkıntı olup olmadığı hakkında Türk Telekom'u kaç defa aradım. Ama hiçbir şey çıkmıyor. Benim anlamadığım bu modemde neden bu kadar çok fazla CRC hatası çıkıyor. Yani bunu bir çözmemiz lazım. Evet dostlar, anlık olarak size gösteriyorum CRC hatası patlamasına bak. 22.065, 23.741, 25.421. Evet. Bu nedense bazen birinci saatte, bazen ikinci saatte, bazen dördüncü saatte oluyor ve modemde bu sorun olduğu zaman da anası ağlıyor internetin. Evet, 28.000, hadi 30, 30'u gör. Hop, 30 oldu. Sanki borsa takip ediyoruz. Şimdi bunun sebebi ne olarak hala tam bulabilmiş değiliz. Modem hala burada. AC51 modemimiz. Kabloyu da tekrardan göstereyim. Sonra farklı bir kablo takılıydı kasada burada. Videoda da gösterdiğim gibi. Şimdi arkadaşlar, yani bu sorunu bak aşağıya bakana kadar bir 7000 daha geldi CRC hatası. Bu videoyu muhtemelen durdurana kadar da bir 50.000'i görecek. Şimdi sizlere sormak istediğim nokta bunun önüne nasıl geçeceğim? Neyse, yapacak bir şey yok. Modemimizin garantisi var. Modemi garantiye göndereceğiz. Çünkü bu nedense kablo sisteminden kaynaklı bir durum değil. Çünkü şu görmüş olduğunuz modemde bu sıkıntı olmuyor ve bu Türk Telekom'un satmış olduğu halihazırda normal bir modem. Yani bu modem 500-600 lira, bu modem şu an piyasa fiyatı 10.000 lira civarlarında. Hatta hepsi burada da 14.000 lira sanırsam. Yani neden böyle bir şey oluyor bilmiyorum. Umarım modemi yenilerler. Evet, şu arada da tekrardan göstereyim. 4 saat 32 dakika. CRC hatası 54.000 ve 2000 2000 atıyor. 55.000, 1500, 1500. Bir de sizlere hız testi yapalım. Bakalım hız testinde durum ne? Tekrardan hız testi ekranına gelmeye çalışıyoruz ve tahmin ettiğim gibi internet freezelendi. Yani dondu.
Şu anda internet muhtemelen hiçbir şekilde işlem yapmayacak. Buradan geriye kalan ne varsa her şeyi kapatalım. Sayfayı tekrardan getirelim. DSL günlüğü. Sayfayı kapatıp açtık. 76.000 CRC, 77.000 CRC hatası ve arkadaşlar şu anda hız testi ekranına bile girmiyor. İnternet gitti. Şu anda görev yöneticisinden de sizlere gösterelim. Performans CPU A. Evet, şu anda A kullanan sadece Chrome var. Herhangi bir A kullanan başka bir durum yok. Hatta şöyle diyelim. Evet. İnternet sayfasının açılmamasının sebebini buradan da görebiliyorsunuz. İnternet sayfası açılmıyor çünkü şu anda 100 kilobayt internet bile alamıyoruz. Yani bak, hız testi sayfası bile açılmıyor. Yani hız testi sayfası açılmıyor. Bu modem garantisi devam eden bir modem. CRC hatası 108.000. Yani daha bir şey söyleyemiyorum. Tamam. Daha ne söyleyeyim size? Sayfayı yenileyelim. 111.000. Hız testi sayfası açılmıyor. Açılmıyor.